Sabah nasıl uyanırsanız uyanın, bugüne yüksek enerjiyle nasıl başlayabiliriz? Günümüzü nasıl kodlayabiliriz? Birazcık e, bundan konuşmak istiyorum açıkçası. <clears throat> Sevgili güzel yol arkadaşlarım. Şimdi bir kere gözlerimizi açar açmaz bazen unuttuğumuzun farkındayım ama telefona bakmadan hemen üç derin nefes alarak lütfen şunu söyleyin. Sesli söylemenize bile gerek yok. Bugün ışıkla başlıyorum, ışıkla ilerliyorum. Çünkü sen bir ışıksın. Bakın bunun çalışmasını gece yaptık değil mi? Ha, bu arada arınma çalışmasından sonra nasıl geçirdiniz? Geceniz nasıl geçti? Onun geri bildirimini verin. Siz onları yazarken ben de sohbeti anlatayım. <clears throat> Evet, dün unuttum, ben size arınma çalışması yaptık. Şimdi bugün ışıkla başlıyorum, ışıkla ilerliyorum. Çünkü ben zaten bir ışığım. Bu cümleyi söyledik. Bugün ilk düşünce tüm günün enerji kodunu e, belirleyecek. Bunu hiç unutmayın. Yani ben bugün hangi cümleleri söylediysem yaşama kibar davranmayı seçiyorum. Hayata bollukla, bereketle ilerlemeyi seçiyorum. Sevgi dolu cümleleri e, sarf etmeyi seçiyorum dedim ve bunları kullandım. İşte bu ne yaptı? Tüm günün enerjisini çekirdek gibi sabah söylediğim cümleye aslında koydu değil mi? İşte o yüzden sabah güne başladığınız cümleler çok önemli. Of, öf, e, işte oğlum, kızım, bu cümleleri bırakalım artık, tamam mı? Daha güzel, daha böyle bize yakışır cümleler kullanalım. Sonra ne yapabiliriz? Mutlaka ve mutlaka bir bardak suyunuzu için. Her zaman su içerek güne başlayın. Suyun üzerine niyet fısıldayın. Bu su bedenime ışık ve şifa taşısın. Bu içtiğim su bedenime ışık ve şifa taşısın. Şunu biraz arttırayım. Bunu da söylediniz, tamam mı? Başka ne yapabiliriz? Ve heh, suyu içerken e, şükran duygusuyla için. Şükran duygusuyla. Bu e, şükran duygusuyla su içmek bizim bedenimizin biliyorsunuz dörtte üçü su olduğu için, yani su hafızası çok yoğun olduğu için hemen frekansımızı anında yükseltecek. Hemen içerken minnet hissedeceğiz ve bu frekansımızı anında yükseltecek. Tamam mı? Şimdi ne yapacağız? Ondan sonra bu zorunlu değil ama yapmak isteyenler esneyebilirler. Ya da birkaç esneme hareketinde yapabilirler. E, zıplamanızı tavsiye ederim. Çok güzel frekans. Ya olduğunuz yerde minik minik zıplayın. Bakın şu anda bile beni dinlerken yapabilirsiniz. Minik minik zıplamalar yapabilirsiniz. Zıplamak lenfatik akışı çok çabuk hızlandırdığı için lenfatik sistemimiz de bizim e, aslında mutluluğumuzla da çok doğru orantılı olduğu için ne kadar güzel bir lenfatik akışa e, sahipsek o kadar güzel aslında bir frekansa sahip oluyoruz. Lenfatik sistemimizi bu zıplamak çok güzel, e, doğru orantılı hızlandırıyor. Beden hareket ettiğinde enerji akışı hızlanıyor. Bunu zaten e, titreşiminiz yükseldikçe de anlarsınız. Ve kendinize şu cümleyi hatırlatın. Deyin ki e, işte zıplıyorsunuz. Bedenim canlı, enerjim yüksek. Bedenim canlı, enerjim yüksek. Bakın ne oldu? Zıplarken kodladık. Su içerken kodladık. Uyandık, kodladık. Hep bir kodlama cümlesi. Yani biz kendimize gün içinde kim olduğumuzu hatırlatıyoruz devamlı. Sonra ne yapabilirsin? Ellerini kalbine koyarsın. Ara ara gün içinde şunu yapın. Ellerinizi kalbinize koyun. İşte bir iki dakika, bir iki dakika boyunca sadece nefes, nefesinize odaklanın. Sadece bir iki dakika nefesinize odaklanın ve içinizden tekrar edin. Kalbimden yaydığım sevgi günümü aydınlatıyor. Kalbimden yaydığım sevgi günümü aydınlatıyor. Bakın ne kadar güzel. Kalbimden yaydığım sevgi günümü aydınlatıyor dediniz ve devam ettiniz. Sonra şunu yapabilirsiniz. Ee, şükran kodlamaları, yani teşekkür e, ifadeleri kullanabiliriz. Gözlerimizi kapatırız ve ben böyle yapıyorum. Üç şey için şükrediyorum en az. Basit olabilir. Yani şunu bile diyebilirsiniz. Doğan güneşe, yeni güne, sağlıklı bedenime, oturduğum evime, akan suya teşekkür ederim. İşte güzel çalışan lenfatik sistemime, mis gibi kokan bedenime teşekkür ederim. Yani çok basit şeyler de söyleyebilirsiniz, tamam mı? Şimdi ne yaptık? Günün niyetini belirledik. E, şükran kodlaması yaptık. E, çünkü şükran dedim frekansımızı hızla ilerletiyor. Günün niyetini belirleyeceğiz. Bir deftere ya da sesli olarak şunu söyleyebiliriz. Bugün e, işte ne enerjisini taşıyorum? Bugün sevgi enerjisini yaşıyorum diyebilirsiniz. Bugün e, huzur enerjisini yaşıyorum. Bugün bereket enerjisini yaşıyorum. Bugün güven enerjisini yaşıyorum. Yani neye ihtiyacınız varsa işte bugün nokta nokta enerjisini yaşıyorum diye bir deftere sesli olarak bunları yazabilirsiniz. Çok güzel olur. Tek kelimelik niyetler her zaman daha güçlü çalışır. Yani çok uzun cümleler kurmaktansa tek kelimelik niyetlerde bulunmanız, kısa cümleler kurmanız daha hızlı çalıştığını size gösterecek. Basit, dünya basit ve cesaretle ilerlenen yer. Yani o kadar o kadar uzun cümlelerle zaten karışık algılanıyor. Basit yaşayacaksın.
Basit yaşayacaksın. Güvene ihtiyacın varsa güveneceksin. Yani basit yaşamak dediğimizde ne anlıyorsunuz sevgili arkadaşlar? Yani şu var. Neye ihtiyacınız varsa ona odaklanacaksınız. Beni öncelikle kendime güvenerek, güçlü adımlar atarak, kendime güven verici, güven verici e, duygularla besleyerek güven şeyini oluştururum. Ondan sonra bana güven veren insanlarla buluşurum. Bana güven veren yerlere giderim. Ne yaptım? Bakın basit yaşadım aslında. İhtiyacınızı belirlerseniz basit yaşarsınız. Bugün gerçekten basit yaşayanlar daha mutlu aslında. Yani kaotik yaşayanlar değil, basit yaşayanlar daha mutlu. Basit yaşamak için de insanın kim olduğunu e, bilmesi ve ihtiyacını belirlemesi çok önemli. İnsanın kim olduğunu bilmesi ve ihtiyacını belirlemesi çok çok önemli. Yani evet, ben kimim, hangi özelliklere sahibim ve benim bugün ihtiyacım ne? Yani benim bugün huzura ihtiyacım var. Huzurlu olmak için ne yapabilirim? Evet, meditasyon yapabilirim, kendime zaman ayırabilirim, sakin bir kahvaltı yapabilirim. Bana huzur veren insanlarla görüşebilirim, huzur verici mekanlara gidebilirim, sakinleştirici ortamlara girebilirim. Ne yaptım? Bakın basit yaşadım aslında. Basit yaşamak kişinin ne istediğini, daha doğrusu neye ihtiyacı olduğunu tespit etmesiyle oluşur. Ve basit yaşadığımızda hem e, yorulmayız. Evet, bu bizi yormaz. Çünkü insan ihtiyaçları, yani ruhun ihtiyaçları doğrultusunda yaşamadığı için yorulur aslında. Ruhun ihtiyaçlarına göre yor- yaşayan insanlar yorulmaz. Ruhun ihtiyaçlarına göre yaşadığında yorulmaz kişiler. Çünkü sen ruhunla irtibata geçmiş olursun ve ruh bizi hiçbir zaman yormaz sevgili arkadaşlar. Hiçbir zaman. Ama ne yaptım? Ben ruhumla irtibata geçerken şunu gördüm ki ruhumun aslında beni yoracak kadar bir şeyi yok. Performansı yok. Sadece bana şunu diyor. Benimle irtibata geçmen için ruhum, yani beni e, beni e, ruhum bana diyor ki benimle irtibata geçmen için, beni beslemen için, beni beslemen için e, basit yaşaman gerekiyor. Yani ihtiyacını tanımlaman gerekiyor. Gel senin ihtiyacını birlikte bulalım. Ha, senin eyleme mi ihtiyacın var? Bak sen hep eyleme geç, geçemediğin için üzülüyorsun ama eyleme geçmek çok kolay. İstiyorsan yaparsın. İstiyorsan yazarsın. İstiyorsan söylersin diye biz ruhumuzla irtibata geçtiğimizde basit basit, minik minik adımlarla bizlere ritüeller sunuyor aslında sevgili güzel yol arkadaşlarım. Demek ki ben aslında performanslı hayatı, çabalı hayatı ruhumla irtibata geçemediğim için ve e, zihnimi doyurmaya ya da egomu ya da fizik bedenimi doyurmaya çalıştığım için o zaman yoruluyorum diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Çünkü dünya algısı bizi her zaman yorar. Ama ışık bedenimiz, ruhumuz, tanrı parçamız yorucu olmaktan ziyade besleyicidir ve bütün yorgunlukları da aslında şifalandırır. Şimdi burada hatırlamanız gereken şey şu. Demek ki beni yoran şey aslında zihnimi doyurmaya çalışmam ya da başka zihinleri doyurmaya çalışmam. Ama bunun yerine bütün zihinleri susturmayı beceremesem de şunu yapabilirsek eğer, ki bunu yapabileceğimizi düşünüyorum. Bütün zihinleri susturmayı beceremesek de Kendi ruhumun sesini duymayı başarabilirsem, onunla irtibata geçersem neye ihtiyacım olduğunu bulur ve ona göre bir program tanzim edebilirim. Bakın ne kadar kolay değil mi? İhtiyaç belirlendi. İhtiyaç ruha göre belirlendiğinde ruhu beslemiş olduk. Ruh beslendiğinde, nefes aldığında bizi beslemeye başladı. Aslında biz ruhumuzu beslemiyoruz. Ruhumuzu açığa çıkarıyoruz, aktive ediyoruz. Ruhun bizim gibi zayıf bir varlığın beslenmesine, o ışık tanrı parçasının ihtiyacı yok. Ama şuna ihtiyacı var. O bu beden kabının içinde yaşıyor. Onu özgürleştirmemize, onun orada olduğunu fark etmemize, onu açığa çıkarmamıza ihtiyacı var. Neden? İşte böyle çalışıyor. Sihir, mıknatıs böyle çalışıyor. Biz onun kapısını açtıktan sonra zaten asıl o bizi beslemeye başlıyor. Çünkü tanrı parçası kısmı, ışık kısmı o. Yani sen onu beslemiyorsun. Sen ona yatırım yaptığında, işte örnek veriyorum bu çalışmaya katıldın, şunu yaptın. Aslında sen beslenmek istediğin için onunla irtibata geçme gayeyle, gayesiyle aslında bu orantıyı kuruyorsun. Bunu anlatabildim mi? Yani bizim onu besleyecek kadar zaten yüksek bir potansiyelimiz yok. Biz beslenmek istediğimiz yeri beslediğimizi zannediyoruz. Evet, beslemiş de olabiliriz ama oradaki besleme kelimesi ona bir şey verebilmek değil, onu açığa çıkmak için e, bağlantıya geçmemiz. Yani aslında bizden şunu istiyor, onu özgürleştirmek için e, tabii ki ruhun özgür yaşaması için tabii ki bize ihtiyacı yok. Yani fizik kabın, ama şuna bizim fark etmemize istiyor. Neden? Çünkü benim bedenimle bu dünyada yaşıyor ve zaten ruhun amacı benimle irtibata geçip beni yükseltmek, benim tanrı parçamı aktive etmek. Buraya kadar anladık mı sevgili güzel arkadaşlarım? İşte söylemek istediğim şu ki bizler aslında basit yaşarsak, ihtiyaçlarımızı belirlersek yaşam bizim için çok güzel olacak ve hayatı koklayacağız. Hayat çok kolay. Kime? İsteyene, görene. Hayat çok kolay. Hayat zor değil. Hayat zor yaşamak isteyene zor. Ay her şey çok zor, her şey şöyle. Bunu da zorlaştıranlar yine zor insanlar. Zor insanlar zorlaştırıyorlar. Yani işte ekonomiyi kötü yapanlar yine zor düşünceli insanlar. Başka birilerinin hakkına girenler. Anlatabiliyor muyum? Ya da işte e, kadınlarla ilgili çok kötü olayların çıkması yine bunu kötü ruhlar yapıyor. O yüzden söylemek istediğim şu ki hayat zor değil. Hayatı zorlaştıran şey ışığımız güçlü değilse ve kendimiz e, bir rol model olarak ya da nasıl diyelim ruh olarak aktive olamıyorsak, daha güzel şeyler yapamıyorsak o zaman yapan, yapanların enerjisine teslim oluyoruz. Burada lütfen şuna dikkat edin. Demek ki her birimiz gerçekten ışığımızı yansıtsak, parıl parıl parlasak ve güçlü olsak kimse, kimse bizim e, Işığımızı karartamayacak. Çünkü biz ışığımızın farkında olmadığımızda o karanlık örtüyü üstümüze örteriz. Biz ışık olduğumuzun farkına varsak, mesela düşünsenize bir ampul var, bir lamba çırılçıplak ortada yanıyor. Onu kapatmak iste, bir örtüyle kapatmak istese birisi, o <clears throat> enerjisi o örtüyü yakar değil mi? Yakar çünkü ısınıyor ya belli bir süreden sonra. İşte çünkü ışık ışık olduğunu farkındaysa üstüne ne örtülürse örtülsün, istersen deney yapabilirsiniz. Bir tane lambanın üstüne bir örtü örtün. Bakın bir süreden sonra, hani örtü nasıl bilmiyorum ama o, o ısı ona zarar verecektir. İşte orada ışık kendi ışıklığını bilirse onu hiçbir örtüyle kapatamayacağını da bilir. Hiçbir şekilde. Biz o yüzden sevgili güzel arkadaşlarım, kendi ışığımıza, kendi yolumuzda ve yolculuğumuzda sevgiyle buna odaklanmayı seçmeliyiz. Bu çok önemli. Evet, başka ne diyebiliriz? Gülümsemek. Gülümsemek çok basit ve bir o kadar da aşırı yüksek frekanslı bir eylemdir. Lütfen gülümseyin. Yani gülümseyerek hayatı başlatın, gülümseyerek kapatın. Gülümseyerek hayatı başlayın, gülümseyerek kapatın. Gülümseyen insanlar, gülme refleksi çok olan insanlar yaşlanmazlar. Soğuk duran insanlar daha böyle itici, daha hmm, yaşlıdır aslında, yaşlı enerjidir. Çünkü en çok gülen varlıklar çocuklardır ya. Bir çocuk enerjisi. Aslında ruhlar çocuk ya da büyük diye ayrılmıyor ama şöyle çocuklarla tanımlamamın sebebi şu size. Yani o cıvıl cıvıl, anda yaşamak, bir adım sonrasını düşünmemek hep gülümsemede gizli. Gülümse ve geç. Ne olursa olsun gülümse ve geç. Bugün ne yaşarsan yaşa, gülümse ve geç. Ve aynaya gözlerinin içine bak, gülümse. Dışarıda birisini görüyorsan hiç önemli değil, gülümse. Bugün ben ışığım, ben sevgiyim de. Evet, ben bugün ışığım, ben sevgiyim. Gülümsemek sevgili arkadaşlar beyinde mutluluk hormonu salgılıyor. Titreşimi yükseltiyor. Bize zaten en çok ihtiyacımız olan şey bu mutluluk hormonlarının salgılanması. Bu çok önemli. Bazı insanlar e, hani müzik dinleyerek, şarkı dinleyerek de çok mutlu oluyorlar. Ya da mantralarla. Mantra falan da paylaşabilirsiniz bu arada grupta. Sevdiğiniz bir mantra, dua ya da bir om sesi bile olabilir. Titreşiminizi yükseltir. Bunlarla başlayabilirsiniz. Bunlarla devam edebilirsiniz. Yani seslerin de titreşimiyle şifalanmayı seçin. Gülümsemekle şifalanmayı seçin. Su içerken kodlamayı seçin. Ses frekansıyla e, frekansınızı yükseltmeyi seçin. O kadar çok şey var ki şu basit yaşamı güzelleştirecek bizim için. Yani günün niyetini belirlediniz zaten. Siz ne dediniz? İşte bugün ben huzur enerjisini yaşıyorum dediniz. Ya da bugün ben e, işte şans enerjisini yaşıyorum. E zaten tek kelimelik niyetlerle biz ne yaptık? Çok güzel ilerledik. E baştan ben şimdi size özetleyeyim. Ne anlattım size? Nefes, suyu kodlamak, duygusunu anlattım. Niyetlerin önemi, ondan sonra ses frekansı, minik bir gülümseme. E bunları sabah yaparsan günün geri kalanında düşük frekanslı olaylar seni etkilemez ya da şöyle diyeyim, daha gerçekçi olarak daha az etkiler. Daha az etkiler, tamam mı?
Evet, daha az etkiler sevgili güzel yol arkadaşlarım. Şimdi hepimiz kocaman bir gülelim. Geçmişimize bir gülümseyelim, geleceğimize bir gülümseyelim, el sallayalım ve heyecanla, geleceğimize heyecanla seni yaşamak için sabırsızlanıyorum. Kim bilir bana ne kadar güzel bir hikaye yazıldı diye şöyle bir el sallayalım geleceğimize. Kim bilir oradaki kahraman, yani ben ne kadar güzel bir rol üstleneceğim. Kendime inanıyorum ve güveniyorum. Geçmişimize de el sallayalım. Aa, harika şeyler yaşamışım ve başarmışım. Neleri aşmışım. Harika, kendimi kutluyorum diyelim ve bugünümüze kocaman kocaman sıralalım. Ben bugün harikayım. Bugün duyduklarımla, bugün dinlediklerimle, bugün bana katılan her şeyle ben çok güzel ilerliyorum diyelim. Kaybedecek hiçbir şeyiniz olmadığına kendinize inandırırsanız, korkularınızı şifalandırırsınız. Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Hiçbir şeyimiz yok. Çünkü dediğim gibi transfer olacağımız bir dünyadan sonra, hani burası bir transfer yeri, bir geçiş yeri, ruhun yükseliş yeri. Yani çok da kaybedecek bir şeyimiz yok. Ebediyen burada kalmayı düşünüyorsanız bile boyut değiştireceksiniz. Yapacak bir şey yok. İşte sevgili güzel öğrencilerim, sabah ayrı, akşam ayrı hep kendimizi ne yapıyoruz? Besliyoruz. Yani bizi beslemesine izin veriyoruz. İşte zaaflarımızı, işin içinden çıkamadığımız kötü duygularımızı, düşüncelerimizi, efendime söyleyeyim, ne olabilir? O alt çakradaki işte bizi dönüştürmek istemeyen, bizi zorlayan anılarımızı bile biz ruhumuzla irtibata geçtikçe besliyoruz. Bakın geceleyin çok güzel bir çalışma yaptık. Hediye bir çalışmaydı. Bütün varoluşa teşekkür ediyoruz. Bu ne yaptı? Size belki de işte otuz yılınızı şifalandırdı. Bu ne yaptı? Belki sizin üç yıl çok ağır geçmiş travmanızı şifalandırdı. Belki bu sizin bir yerdeki hastalığınızı tak diye kesti. Bilemem. Herkes için farklı bir açılımı var. Ama ben şuna inanıyorum ki sevgili güzel arkadaşlar, hiçbir çalışma boşa gitmez. Yeter ki siz nereye koymak istediğinizi bilin. Yani siz şifayı hayatınızda nereye koyuyorsunuz? Nerede? Ha, şurayı düzeltsin, burayı iyileştirsin. Evet, zaten şifa bir şekilde düzeltiyor ama sen bunun farkındaysan, sen bunun ne kadar farkındasın? Yaşamının kolaylaştığının ne kadar farkındasın? Ne kadar şükür cümleleri içindesin? Yani işte hep teşekkür edeceğiz, hep teşekkür edeceğiz. Hep teşekkür edeceğiz. Ay benim bugün bir sınavım var, şükürler olsun. İyiyim, kendimi iyi hissediyorum. Sonuç ne olursa olsun. Çok güzel geçti, kazanacağım gibi.
Anlatabiliyor muyum? O yüzden ben size şunu söylemek istiyorum. Yaşam size ne sunar? Bunu bilemem. Hiçbirimizin bilmesi zaten doğru değil. Ama şuna çok inanıyorum ki yaşam size sizin istediğinizden ve bugün yaptığınızdan başka bir şey sunmayacak. Yani siz bugün kıtlık bilincindeyseniz bir sonraki süreçte de bunu yaşayacaksınız. Siz bugün harika bir iletişime sahipseniz bir sonraki süreçte de bunu yaşayacaksınız. Çünkü e, bütün varoluş şöyle çalışıyor. Duygular duyguları devam ettiriyor. Yani her şey birbirini tamamlıyor. Tamamlanmaya geldik ya, tamamlanma kelimesini böyle anlayabilirsiniz. Ha, tamamlanma. Aa, demek ki ben hep böyle zorlayıcı diye düşünüyorum. Öf ya, hep bu var var. E, o zaman sen zorlukta tamamlayacaksın kendini. İşte bunu kırabilmek yine senin elinde. Bunu başarabilmek yine senin elinde. Elinden geleni yapmadıktan sonra şikayet etmeye çok hakkımız yok. Elimizden geleni yapacağız ve suçlu aramayacağız. Yapacak bir şey yok. Zor yaşayan için, öğrencilerim için şunu söylemek istiyorum. Orada kendinize şunu sorabilirsiniz. Neden? İşte hani bazen şey olur. Bir kuyruktasınızdır. Tam size sıra gelir. Yok bir şey, bir sorun çıkar. Neden hep bunları siz yaşarsınız? Hiç düşündünüz mü? Neden hayatı zor yaşamayı seçiyorsun? Bugüne kadar olmamışsa bak sana geliyor, her şey değişiyor. Neden? İşte bu seninle alakalı. Bu sistemle alakalı değil. Sen sistemle uğraşırsan bu sefer canın sıkılır. Sen yaşamı kolay kodlayacaksın. Sen hayatı kolay kodlayacaksın. Sen sana verileni nasıl daha iyi kullanırım kısmını geliştireceksin. Ya ben böyle zor düşünerek acaba hangi pozitif duygumu güçlendiriyorum? Hmm. Hayat zor derken ben daha mı çok çalışıyorum acaba? Evet, hayat kolay olsa belki de yatacaksın, çalışmayacaksın, çabalamayacaksın. Bak kodlamana bak. Şimdi ben size şunu sormak istiyorum. Olumsuz duygunuzu yazın ya da düşüncenizde. Ve onun altında size sağladığı, yani beslendiğiniz duygunuzu yazın. Hadi bakalım birisi yazsın mesela. Mesela ne söyleyelim? Ee, örnek bir şey gelmiyor aklıma, o yüzden siz yazın dedim. Ee, var aslında. Mesela ben insanlar, e, yani insanlar kötüdür diye düşündüğümde bunun bana pozitif kazanımı ne oluyor? Hmm. Herkese güvenmeyerek kendimi korumaya alıyorum. Aslında sınırlarımı koruyorum. Olabilir. Evet. Ama insanlar kötüdür demeden de kendimi sınırlarımı korumayı öğrenebilirim. Ya da hayat zor demeden de ben zaten, ben hayat zor demiyorum ama yine çalışkan olduğumu düşünüyorum. Bak ikimiz de aynıyız ve baktığımızda şöyle bir şey. Evet, birisi de hayat zor diyerek çalışıyor, başarıyor. Ben hayat kolay diyorum, çalışıyorum, başarıyorum. E, sonuç ne peki? Hangimiz daha iyi durumdayız? E, mental olarak ben daha iyiyim. Ekonomik olarak daha iyiyim. E, mutluluk olarak daha iyiyim. Peki sana bunun pozitif kazanımı nerede? İşte aslında sen şöyle kodluyorsun tatlım.
Diyorsun ki e, hayatı tersten öğrenmek bana iyi gelir. Biraz kendimi zorlayayım. Ama hayat böyle yazılmadı ki. Yani sen Tanrı'nın yazdığı senaryoyu bozuyorsun. Yani sen ilahi sistemin yazdığı senaryoyu kendin yazmaya çalışıyorsun. Tepe taklak oluyorsun. Çünkü Tanrı'nın yazdığı senaryo böyle değil. Diyor ki işte böyle bir hikaye yazdım, oynayın. Basit. Basit. Diyor ki cesur olursan, çalışırsan o her şey senin. Sevdiğin insan olursan her şey seni zaten ben koruyacağım. Senin kalbin iyi olursa zaten şu. Basit yani, anlatabiliyor muyum? Ama sen diyorsun ki yok ya, bu Tanrı böyle bir şey yazamaz. Bu kadar olur mu canım, sen koskoca Tanrısın, azıcık bizi zorlasana. Yani bence işte bütün e, kötülüklerin anası içimizdeki Tanrı inancı zaten. Kime inandığınız, ne yaptığınızla çok alakalı. Kime inanıyorsanız ben de on, bence onunla bir görüşme sağlayın. E, gerekirse <laughs> onu bırakın. Çünkü e, inandığınız şey şu gününüzü yönetiyor. Yani siz Tanrı'ya nasıl inanıyorsanız öyle bir hayat sürüyorsunuz. Ben onun sevgi dolu, çok kolay, yani merhametli olduğunu düşünüyorsam öyle yaşarım. Ama ben onun zorlayıcı, izleyici, cezalandırıcı, ne bileyim beğenmeyen olduğunu düşünüyorsam öyle yaşarım. Yani içimizdeki bütün o e, virüslü duyguların sebebi bir Tanrı inancı mı, buna bakın. Tanrı inançları dediğimiz şey zaten çoğu atalardan, şunlardan, bunlardan, oradan buradan geliyor. Onları kendinize göre bir anlamlandırabilirsiniz. Ve birçok insan şey yapacak. Yok ya, ben zaten böyle şeylere inanmıyorum. Hayır. Olur mu? O dipleri kazdığımızda, o inanmıyoruz da inanmıyoruz dediğimiz nelere inanıyoruz bir bilseniz. Bir bilseniz. Ya öyle değil işte. O kadar çok şeylere inanıyoruz ki sevgili güzel arkadaşlar. İnanmaz olur muyuz? İnanmasak zaten bunu yaşamayız. Yani bugün mesela şöyle. Ben hayatıma zorla başaran insanları almak istemem mesela. Çok yorucudur. Çok yorucudur. Yani bir şey yapacaktır. Hayatında bir şey yapar mesela. O kadar beyni abartır ki ben çok yorulurum böyle insanlardan. Çünkü ben aynı anda birçok şey yapabiliyorum. Çok kolay değil mi zaten? Birini yaparsın, birine geçersin. Ama sen yaptığın yemekte kalırsan, ama sen e, okuduğun kitapta kalırsan, ama sen işte yaptığın temizlikte kalırsan tabii ki bir sonrasına geçemezsin. Yani beyninin o zorluğu abartıp başarı duygusu gibi sana adlandırması tamamen yanlış. Çünkü bu hepimizin yaptığı çok doğal şeyler. Bunlar çok normal şeyler. Asıl başarı ruhla irtibata geçebilmek, onunla konuşabilmek, varoluşun kimyasını çözebilmek, varoluşun sırrını çözebilmek. Anlatabiliyor muyum? Yoksa eğer siz buraya ruhunuzla irtibata geçmek için, ışık elçisi olmak için gelmiyorsanız, yani sadece Dünya hayatında aşkı bulayım, dünya hayatında. Ya bunlar mesela o kadar basit niyetler geliyor ki bana. Yani özür dilerim ama dünya hayatında bir evim olsun, bir arabam olsun. Bana çok basit geliyor bunlar. Olur. Olur ki zaten bu olmayacak değil. Olmayacak bir şey değil. Yani çok kolay olacak şeyleri, çok kolay olabilecek şeyleri çok zor bir yere koyarsınız, sizi oynatır. Sizi oynatır. Hani şey gibi bazen ben ilişkilere bakıyorum, partner ilişkilerine. Hani böyle o kadar çirkin partnerin dili, konuşmasını bile bilmiyor. Ama karşı taraftaki partner çok güzel, çok şey. Ona aşık. Diyorsun ki ya bu bana olmaz, değil değil. Aynı bunun gibi. Yani hayatımızda partner olarak, yol arkadaşı olarak aldığımız duygumuz, düşüncemiz ve inancımız o kadar basit ki o da havalanıyor. Diyor ki ya bu güzel kadın, bu çalışkan kadın beni böyle iyi bir yere koyduysa demek ki ben de bir şeyim diye bize havalanıyor yani. Hayır, çok basit. Çok basit. Bunu yapamam. Hayır, yapabilirsin. İstediğin her şeyi yapabilirsin. Sadece şunu soracaksın. Ne kadar yapmak istiyorsun? Ne kadar yapmak istiyorsun? Bakın bir şey yapmak istemediğinizde çocuklarınıza verdiğiniz öğütleri ve nasihatleri dinleyin. Özellikle anneler. Nasıl onlara yapacağını düşünüyorsunuz? Değil mi? İşte çok kolay değil. Yani şey kolay değil. Başkasını yönetmek. Ama kendinle uğraşmak kolay. Kendini çözmek kolay. O yüzden bırakın başkasını yönetmek. Okudu mu, kalktı mı, dinliyor mu, dinlemiyor mu, söylüyor mu, söylemiyor mu? Demek ki evet bugün, bugün ne yapıyoruz? Bugün ben kendi adıma ne yapıyorum? Bugün ben e, kendi iyiliğime ne yapıyorum? İşte bunu söylememiz lazım. Evet, buraya kadar soru varsa alayım, yoksa birazdan kapatacağım. Yani senin en iyi halin nasıl? Ben onu görmek istiyorum. Senin en iyi halin nasıl? Kim bilir sen mutlu olsan, huzurlu olsan, e, güven içinde, neşe içinde olsan nasıl bir insan olursun? İnsan olmak için gelmiş, birbirlerine ders vermeye, bir şeyler öğretmeye, birbirlerine işte dediğim gibi öğretmenlik yapmaya gelmiş ilişkiler. Şimdi sen bunu bilirsen sevgili güzel öğrenci, o zaman aldığın enerjiyi e, sınırsız harcamıyorsun, tamam mı? Sınırsız vermiyorsun. Peki bugün ne öğrendik? Biz buradan aldığımız enerjileri dışarıdaki dengesiz karanlık enerjilere tahammül edelim diye değil, kendimizi korumaya alalım ve ışık işçileriyle buluşalım ve kendimizi besleyelim diye alıyoruz. Bunu anlatabildim mi? Çok kızdıran bir olay vardır ve biliyorsunuzdur. Aslında ona sınır koymanız gerektiğini. Ama bugün o kadar neşe dolu başladı ki eğer ona tahammül ederseniz sistem size şey der. Sana kullanmıyorsun tatlım ya der. Sana kullanmıyorsun. Tamam artık bırakmayı öğren. Kendine gel, yüzleş falan filan falan filan. Burayı anladınız mı?
İşte buraya kadar anladıysanız yaşam size çok kolay. Hayat size çok kolay. Tamam mı? Sorumuz yoksa sevgiyle kapatalım mı yayını? Hadi bakalım. Ben yayını kapatıyorum. Siz de lütfen burada aldığınız enerjileri, yani gerçekten bugün şöyle kodluyorum. Benim ışık ve şifa enerjimi hayatımdaki kötülüklere, kötü insanlara tahammül etmek için kullanacaklarsa insanlara bunu vermiyorum. Vermiyorum. Onların kötülüklerini de görsün. Onlara sınırlarını da koysunlar. Bugün de böyle kodluyorum. Evet. Yani gereksiz kişileri beslemeyi bırakalım artık. Onun yaşam dersini kendi öğrensin. Ayol, siz bu kadar zorlanıyorsunuz. O da gitsin çabalasın, çırpınsın, bir şeyler yapsın. Neden biz karanlıkta kalmış? Yani hani şey, kafası sarhoş adamları ayık tutmaya çalışmak gibi bir şey bu. Hayır canım, herkes kendisi ayılmak isterse ayılır. Bayılmak isteyeni ayıltmaya çalışmayacağız, tamam mı? Kim ne görmek istiyorsa onu görsün. Bu kadar yeterli. Sevgiyle kalın, bol bol gülümseyin. Mutlu günler.